2025 en çok izlenen ligler. Premier Lig tabii ki. Türkiye Ligi var mı? Olur mu? Olmaz. Olmaz. Bak, bu ligde hiçbir federasyon, hiçbir federasyon başkanı, kulüpler birliği, hiçbir kulüp başkanı çıkıp dillerine pelesenk olmuş ligimizin marka değeri, marka değeri diye zırvalamasınlar. Bu ligin marka değeri yok. Bu ligin marka değeri olamaz. Olamaz. Hepimizin, bütün kulüplerin, bütün kulüp başkanlarının, bütün federasyonların şu tablodan utanması lazım. Asya ile Avrupa'yı bağlayan yerdesin. Avrupa'nın göbeğindesin. Harcamaysa şu ilk ondaki ligin çoğundan çok daha fazla harcanan bir lige sahipsin. Dünya üzerinde de taraftarları olan, milyonlarca taraftarı olan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'a sahipsin. İlk onda yoksun. Daha futbolu dün öğrenenler 6. sırada. Sen ilk onda yoksun. Fenerbahçe Galatasaray derbisi olduğu zaman çarşaf çarşaf dünya derbisi dersin. Dünyada senin o derbini yayınlayan ülke sayısını ara ki bulasın. Şu ilk ondaki ligler var ya, bunların hiçbir kanalı senin dünya derbisi dediğin Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Beşiktaş, Beşiktaş, Fenerbahçe maçlarını yayınlama şeyinde bile bulunmuyorlar. Hamlesinde bile bulunmuyorlar. Ama bir şey olduğu zaman da marka değerimiz, dünyadaki marka değerimiz falan filan. Hikaye. Geçelim. Bu ayıp hepimize yeter. İlk onda değilsin. Olur musun? En az 10 yıl daha olamazsın. Bak, 75 milyon euro bonservis veriyor benim ülkemin takımı. Dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesini getiriyor, Osimhen'i. Fenerbahçe Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi şampiyonu kalecisini getiriyor. Brezilya milli takımının kalecisini getiriyor Ederson'u. İlk onda yoksun. Hesap et. Hollanda Ligi'nde şu anda Osimhen'e, Ederson'a yaklaşacak değer yok. Portekiz Ligi'nde yok. Hesap et yani. Ya bu ayıp hepimizin ayıbı. Öyle kimse boşuna marka değerimiz, cartımız, cırtımız, kıl, yün falan filan anlatmasın.